Hoppa. Hadi baykuş kız aşağı in. Göreve yetişmeliyiz. Siz gidin çocuklar. Ben kendimi pek iyi hissetmiyorum bugün. Peki sen dinlen o zaman. Hadi kertenkele. <laughs> Bir yere mi gidiyorsunuz pijamalılar? Hey Romeo, senin burada ne işin var? Biz de tam senin yanına gelecektik. Olay alarmını ben verdim size. Çünkü benim başka planlarım var. <laughs> Yeni geliştirdiğim lazerimle tanışın. <laughs> Sizi küçük pija zavallılar. <laughs>
Romeo, bizi böyle alt edemezsin. Seni bu halde bile yenebiliriz. Evet, bizden kaçamazsın.
Sizin için düşündüğüm hain planımın daha bu ilk aşaması. Süper mıknatısımın tadına bakın. <laughs>
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Üzerimize üzerimize geliyor. Olamaz. Bizi böyle nereye götürüyor?
Sizi herhangi bir yere götürmeme gerek yok. Çünkü o mıknatıstan asla ayrılamazsınız. Bir bakalım sizi nereye bıraksam. Hah, şuradaki ağaçların arkası gayet uygun. Sizi burada kimse bulamaz. Bulsa da kurtaramaz. <laughs>
Olamaz. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız buradan? Bilmiyorum, bilmiyorum.
Merak etmeyin çocuklar, sizi kurtaracağım. İyi misiniz?
Hayır değiliz. Yardım et bize baykuş kız.
Tamam. Şunu kaldırmaya çalışacağım. Çok güçlü yapamıyorum. Çocuklar merak etmeyin. Aklıma bir fikir geldi. Bu mıknatıstan sizi nasıl kurtaracağımı biliyorum. Bu da tamam. Evet işte oldu. Yaptığım mıknatısın gücünü arttırmalıyım.
Aa, Hey, ne oluyor? Hop. Hey, şimdi de başka bir mıknatısa yapıştık. Neler oluyor?
<laughs> Çocuklar merak etmeyin. Şimdi mıknatısın gücünü azaltıyorum.
Tamamdır baykuş kız, anlaşıldı. Ah, işte oldu. <laughs>
İyi misin?
Evet evet.
Kedi çocuk.
Ben de iyiyim, merak etme.
Şimdi de Romeo'nun ana bilgisayarına bağlanıp sizi tekrar büyütmeye çalışacağım. Aa, olamaz. Sisteminde şifre var. Çocuklar, sizce ne olabilir?
Hmm, zor bir şey olmalı.
Sanmıyorum. Ben yine de şansımı deneyeceğim. Bir, iki, üç, dört. <laughs> İşte oldu. Hemen sizin için programı tersine çevirmeliyim. Evet, evet, evet. Tamamdır. Aa, işte kurtulduk dostum. Ha, harikasın baykuş kız. Çok teşekkür ederiz sana. Son bir işim daha kaldı çocuklar. <laughs> Bugünkü planım harikaydı. Ey, bu araba niye durdu şimdi? Ne oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu ki şimdi? Ha? Ha? Hayır, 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 hayır. Hey, neler oluyor? Aa! Hey, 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 gelme üstüme. Gelme dedim, gelme, gelme. Hey, hayır. <laughs> Bu onu bayağı bir süre idare eder. <laughs> Kesinlikle. <laughs>